Merhabalar kendilerim. Bugün sizlerle birlikte koca bir süpermarket alışverişi yapacağım kendilerim bugün. Evimde yani hiçbir şey kalmamıştı. O yüzden koca bir market, süpermarket alışverişi yapacağım. O zaman hadi gelin başlayalım. Hemen girmek istiyorum. Merhabalar, merhabalar. Hemen şuradan alayım ben kendim. Koca bir market alışverişi yapacağım dedim. O yüzden e, şey alacağım tabii ki de. İşte, işte, işte ya alacağım işte. <laughs> Arabayı alacağım kendilerim. Burada da böyle küçük kekler falan satılıyor. Kekler falan ama ben almayacağım. Şurası da depo mu burası? Evet evet orası depo. Burası depoymuş kendilerim. Şuradan giriliyor şeye. Bakalım. Bir sürü şey var kendilerim. Bir sürü alışveriş yapacağız. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Hatta ikinci odası da var kendilerim. Bir sürü şey almayı düşünüyorum. Benim de hiçbir şey kalmadı çünkü. Şimdi ilk başta isterseniz yumurta alalım. Yumurta önemli çünkü. Yumurta alıyorum. Sonra kendilerim e, tabii ki de makarna alıyorum. Makarnayı çok seviyorum. Spagetti yani. E, sonra kendim kahvaltılarda tabii ki de waffle yiyorum ben. İki tane waffle alacağım. İşte burada üç tane de bir dakika. Şunları böyle çıkartamıyorum. Neyse kendim direkt zaten burada iki tane oluyor. Tamam. Sonra şunu alacağım. Bu ım, ismini unuttum kendim. Bunu da kahvaltıda çok yiyorum. Bundan al aldım. Bir tane de yani sömüreceğiz dükkanı bildiğiniz. Sonra tabii ki de ben üşendiğim günler oluyor yemek hazırlamaya. O yüzden bunu böyle yerim kendilerim, bunu alıyorum. Sonra şundan almayacağım. Yani pek tüketmeyi sevmiyorum yani şekerleme. Ee, şu zaten abur cubur sayılır kendilerim. O yüzden bunu aldık. Zaten şurada dondurma falan var. Onlardan da alacağım. Ee, neyse sonra ekmek ekmek alacağım mı ekmek? Ekmek alacağım kendilerim. Ekmek yoktu galiba evde. Evet. Bir tane de ekmek alıyorum. Bir tane yeter. Ee, sonra da hayvanlar için bu. Neyse geçelim, sonra şuraya geliyoruz. Burada kendilerim yani vardı aslında, balık var evde. Sonra et var. E, tavuk da var. Onlardan almam gerekmiyor. Sonra şeker bitmişti evde, kendim şeker alayım. Ee, sonra sonra e, patates yok evde. Patates yaparım akşama. Patates alayım bir tane. Sonra bir de peynir aldık mı? Buradan alacağım bitti kendilerim. Şimdi de diğer yere geçiyoruz. Burada da bayağı şey var gördüğünüz gibi.
Şöyle bakıyorum, bakıyorum çok şey var gerçekten. Ee, ne alsam da kahve, kahve bitmiş miydi evde? Galiba bitmişti. Ama bitmemiş de olabilir. O yüzden küçüğünden almayı düşünüyorum kendim. Çünkü bitmediyse böyle boşuna durur şey kahve. Aa, çilek. Çilek almadan olmaz kendim. Çilek iki, alıyorum yani. Böyle dolduruyorum çilekten. Çileği aşırı fazla severim çünkü. Şeftali vardı evde kendim. Ana çilek de vardı evde ya. Evde çilek de vardı. Unuttum kendim, çilek çıkarmam lazım şu an. Nerede çilek göremiyorum. Aha, bir tane gördüm çilek. Şunu koyalım bir de. Ha. Evde çilek olduğunu unutmuşum kendim. Az kalsın boş boşuna para veriyorum çileğe. Çile... Şeftali de var, çilek de var evde. Sonra kep ketçap lan oyun dondu. Bir dakika. Oyun dondu şu an. Ha. Ketçap falan da vardı kendilerim. Tuz zaten aldım. Ee, sonra avokado, avokado da vardı. Aa, limon, limon. Limon bitmişti evde kendilerim. Bir tane limon alayım. Karpuz yok ya. Karpuz yemiyorum yani şu an. Canım hiç çekmedi karpuz, o yüzden almayacağım. Sonra patates var. Ben zaten şey aldım. Daha patates yaparım kendim evde. Bu da çocuklar için meyve suyu falan yani bebekler için. Burada da bebekler için. Burada of minik pastalar var ama almayacağım. Tabii ne gerek var. Aa, cips. Cips alacağım kendim. Cips çok tüketiyorum. Aslında sağlıklı çok tüketiyorum yani. Sonra bir de dondurma alacağım. Dondurmayı çok seviyorum. Bir de kornet seviyorum. O yüzden alacağım. Sonra da kendilerim milk alacağım bir de. Başka da bir şey almayacağım zaten. Gördüğünüz gibi zaten bir sürü şeyler aldık. Başka bakıyorum şuralarda falan bir şeyler var mı? Yok. Bakıyorum şöyle. Burada falan var mı? Aa, evet. Almam gerekiyor şunlardan kendilerim. Em, şu ekmeği aşırı seviyorum ben. O yüzden bunu alacağım. Of, aşırı şey aldık yani. Bayağı iki yüz liraya tutacak bence burası. Hatta daha fazla bile olabilir. Ee, sonra bir de hamburger ekmeği alıyorum. Ben hamburger e, yapıp yiyorum evde bazen. Evet, başka da bir şey alacağım sanmıyorum kendilerim. Bakalım şöyle. Unu vardı evde diye hatırlıyorum. Hemen girelim. Bunları da hemen ödeteceğim kendilerim. Bir de, de depoya bakabiliyor mu? Evet, bakabilirsiniz ama bir şeylere dokunmayın lütfen. Evet, kendim size depoyu göstermek istiyorum. Ne kadar çok olduğunu.
Yani burada yani alışveriş ettiğimizden daha çok şeyler var. Şunlardan yoktu kendilerim ya. Onlardan... Aha onlar şeymiş. Benim evimde de var onlardan kendilerime almış. Tüm derken tüm derken şu şu. Bir bakar mısınız lütfen? Allah. Evet. Hanımefendi ne oldu? Ya şunlardan ben çok istiyorum da galiba şurada kalmamış. Evet evet onlardan hangisinden istiyorsunuz? Şu ortadaki iyi ya karamelli. Hemen ben iç, içmek istiyorum bunu kendilerim. Bunları da hemen ödetelim kendim. Galiba en kötü yer yani para. Paraya en kötü yer. Her şöyle hesaplayın siz. Tamam. Bakıyorum şöyle. Evet. Bunların toplamı şunu da sayarsak elimizdekine. Toplam. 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 Toplam kaç lira tutuyor? Toplam üç yüz lira. <laughs> Zengin oldum bugün de ya. <laughs> Ya yok ya bu kadar değildir ya. Yok yok. Yok bu kadar değildir ya. <laughs> Ya üç yüz lira ne? Al parayı. Kıydım valla paraya. Bir günde valla zenginim fakir oldum şimdi yine. Evet kendilerimi videoyu kapatıyorum. Zengindim ne güzel maaşımı almıştım. iki bin lira. O da gitti valla. beş yüz liram kaldı o da iyi aslında da. Yine de ne güzel param vardı gitti. Parayı yine kıydık kendilerim. Yine valla çöplüğe gideceğim ben artık yani artık. Para yani her şey o kadar pahalı ki şu bile şu bile kendilerim yirmi lira yani. Ağlayacağım zaten ağlıyorum. Kendilerim bye. Bir daha buraya gelirsem benim adım da Rana değildir yani.